Birinci gün gördüğümüz manzara çok yukarıdan ve yüksek perdeden bir naralanmayla başladı. Ama hemen e, cumartesi öğlene geldiğimizde sanki bir şey oldu ve iktidar koalisyonu içindeki bazı aktörler sürece müdahale etti. Yani o gün tartışmaları hatırla, hem tutuklanacaklar hem de daha hemen o akşam neredeyse C H P'de şey, kayyum geliyor.
Ve belediyeye de.
Yani hem C H P'ye doğrudan örgütsel müdahale var, hem Ekrem İmamoğlu'na örgütsel müdahale var, hem İstanbul'a kayyum ataması vardı konuşulan ve iktidar sözcülerinden, yani siyasi sözcülerden değil ama ekranlardaki e, bilindik insanlardan e, bütün bunların hallolduğu ve neredeyse değil mi, kayyum isimleri konuşuluyordu.
Evet. Evet.
E, ama iktidarı oluşturan zihni koalisyonun sanıyorum milliyetçi kanadı ya da Atatürkçü kanadı e, diyebileceğimiz bir ekipler sanıyorum müdahale etti ya da ya bu kadar da olunca iş terse dönecek dendi diye sanıyorum ve yolda bir şey oldu.